Cizre'de 20 PKK'li var diye 6 general, 36 albay, 10 bin askerle oraya operasyon yapmak mıdır kahramanlık? Bu mudur sizin temizlik operasyonu anlayışınız? Şunu bilerek ve inanarak söylüyorum. Siz ne kadar aciz, ne kadar zavallı olduğunuzu ortaya koydunuz sadece. Bugün operasyon yaptığınız her yerde bir korku, panik havası değil, coşku havası hakim. Neden biliyor musunuz? Çünkü zaten o insanlar daha ilk günden kazandıklarından o kadar eminler ki onurlu, haysiyetli, şerefli bir davanın savunucularıdır. Kendi toprağında özgürce insan gibi yaşamak istiyorlar. Bu kadar. Siz ne yapıyorsunuz? Şehrin sokaklarına tank sokarak evleri tankla, camileri tankla yıkıyorsunuz, havaya uçuruyorsunuz, yakıyorsunuz. Yetmiyor, akşam sizin kanallarınızda işte hendek kazanlar cami yaktığını diye yalan haberlerinizi ve demeçlerinizi izliyor buradaki insanlar. 10 bin askerle sen bir ilçeye generallerin 36 albayı gönderiyorsan orada hendek yok demek. Başka bir şey var. Bir halk direnişi var. Halk var ve sen halkın tamamını ev ev temizleyeceğiz deyip halka karşı savaş açmışsan halk her yerde bu zulme karşı direnir. Direnecektir. Öyle çıkıp büyük zafer nidalarıyla, büyük kahramanlık edalarıyla falan da konuşmayın. Utanç verilecek bir durumdasınız. Özel harp yetmedi, özel psikolojik savaş yetmedi. Özel kuvvetleri gönderdiler. Yetmedi, jandarma özel kuvvetleri geldi. Yetmedi, kara kuvvetleri geldi. Her gün savaşı büyütecek açıklamalar yapıyorlar. Gazetelerine bir bakın. Büyük temizlik operasyonuymuş. Yok bilmem silip süpürme operasyonuymuş. Siz kimsiniz ya? Siz kimi nereden süpürüyorsunuz? Siz ancak bu toprakların kanalizasyonunu temizlersiniz. Başka da bir şey temizleyemezsiniz. Bunu da buraya yazın, not edin. Tarihte defalarca yaşandı. Bir defa daha sizin hezimetinizi göreceğiz. AKP'nin bu darbesi Kürt halkının bendine çarpmıştır. Tuzla buz olmuştur. Halklarımızın korkmasına, AKP karşısında paniklemesine gerek yok. Çünkü direnen dipdiri bir halk gerçeği vardır. Haklıyız, kazanacağız. Taleplerimiz meşrudur, kazanacağız. 7'den 70'e el ele vereceğiz, kenetleneceğiz. Bu zulmü böyle durduracağız. Daha önce de belirttim, faşizm ricayla, minnetle durmaz. Faşizme yalvarılmaz.
Ne varsa gücünüzü ortaya koyup direnip öyle kazanacaksınız. Şimdi biz o noktadayız. Yılgınlığa gerek yok, korkuya paniğe gerek yok, moralsizliğe gerek yok. Mücadeleyi büyüteceğiz. Bu faşizme, bu ırkçı, işgalci savaş politikalarına geri adım attıracağız. Halkımızı bu çerçevede bulunduğu her yerde bu onurlu, görkemli direnişi daha fazla sahiplenmeye çağırıyoruz. Bütün kurumlar olarak. Geri adım atmak bu tarihi dönemin onuruna, tarihi dönemin şerefine yakışmaz. Çünkü biz kimsenin malını çalmadık, kimsenin toprağını işgal etmedik, kimsenin hakkını gasp etmedik, kimsenin köyünü yakıp yıkmadık, kimsenin dilini yasaklamadık. Biz kendi toprağımızda, ana vatanımızda onurlu, özgür bir halk olarak yaşamak istiyoruz. Bu da bizim hakkımızdır.